Merhaba arkadaşlar, bugün bir videomuza daha beraberiz. Şimdi size bir video değil de, oyun videosu falan değil de size bir duyuru yapmak için, bir şey söylemek için şey yaptım. Kayıt alıyorum şu anda. Boşu boşuna internet gidecek falan. Şimdi bu e, aylar falan, ay değil de yaz tatili şimdi bitmek üzere, yazlığa falan gideceğim yani. İşte neredeyse yedi Eylül'de falan hiç video gelemeyecek. İnternetim az, telefondan belki yapabilirim. İşte geçenlerde doğum günüm vardı, hiç böyle ne bileyim bir video çekemedim, hiçbir şey yapamadım. Evet, gelelim biz duyurumuza. Evet, bu, bu duyuru amacı amacım size video çekemeyeceğim anlatmak. Yani dediğim gibi yazlığa gideceğim. Çok şey yapacağım şimdi. Antrenmanlar var. Mesela yarın antrenman var. Çekemiyorum. İki. Bütün hafta içleri antrenman oluyor. Anca bir öğlen gibi çekebileceğim. Onda da ne bileyim şey hazırlanacağım sınavlara falan. İşte bazı e, mesela Oha diyorumdan Melih, tabii kardeş kanalımızdan. O beni benim bir böyle video falan şey yapmamı istemiyor da yani arada sırada arıyor, abi ne zaman video çekeceğim falan. Yani ben arıyorum hatta, o aramıyor da. Yeni video arıyorum diye. İşte bekliyorum onun video çekmesini. Genellikle onlardan şey alıyorum. İşte öyle. Mesela Cem de öyle. Biraz yaşımız tutmuyor olabilir ama artık öyle. Hayat öyle vermiş yani. Ne yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Belki birazdan bir iki saat sonra yeni bir oyun videoları falan çekmeye karar verebilirim belki. Bugün de bu kadar olsun. Bir sonraki videomu da siz bekliyorum yani. Abone olmayı unutmayın. yüz beğeniyle sizi bekliyorum.